Herkese merhaba, Nefis Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün enfes bir patatesli börek tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına iki buçuk su bardağı su, iki tatlı kaşığı tuzu alıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Her zaman belirttiğim gibi bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Hamuru sağını solunu toparladıktan sonra tezgahın üzerine bir miktar un serpip hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Orada yoğurmaya devam ediyorum. Daha sonra hamur kesme aparatıyla hamuru bezeler halinde kesiyorum. Hamurumun içerisine yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bezelerin eşit olmasına önem gösterelim. Hamurun tamamını bezeler haline getirdim. Ardından bir oklava yardımıyla undan yardım alarak küçük servis tabağı boyutunda açıyorum. Bezelerin tamamını bu şekilde açtım, hazırladım. iki yüz gram tereyağını erittim. Servis tabağına önce tabanını yağladıktan sonra bezeleri üzerine bu şekilde yağlıyorum. Bezelerin her tarafına gelecek bir şekilde yağlamamız gerekiyor. Aksi takdirde yağ gelmeyen yerler yapışabilir. Bu yüzden her tarafını güzel bir şekilde fırça yardımıyla yağlayalım. Bezelerin tamamını bu şekilde hazırladım. Üzerini streç filmle kapatıyorum. on beş yirmi dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra iç harcı için uygun bir tencerenin içerisine dört adet orta boy patatesi küp küp doğruyorum. Doğramış olduğum patateslerin üzerine geçecek kadar suyla dolduruyorum. Ve ocağa alıyorum, haşlamaya bırakıyorum.
Patatesleri haşladıktan sonra sıcak sıcak bir çatal yardımıyla eziyorum. Ardından baharatlarını ilave ediyorum. Damak zevkinize göre baharatları kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı naneyi alıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Patatesleri ve baharatları güzelce karıştırdıktan sonra bir kenara soğumaya alıyorum. Ve daha sonra bezelerin üzerindeki streç filmi kaldırıyorum. Bir tane bezeyi tezgahın üzerine alıp elimle çok kolay bir şekilde açıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten de harika bir şekilde açılıyor. Bezeleri elimle açtıktan sonra hazırlamış olduğum iç harcı bezenin uç kısmına bu şekilde elimle yerleştiriyorum. Daha sonra üzerini bu şekilde bezeyi kapatıp elimle yuvarlıyorum. Uç kısmını içe doğru bu şekilde, diğer uç kısmını da dışa doğru bu şekilde ayarlayıp fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Diğer bezeleri de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. İncecik elimle açtığım bezenin uç kısmını hazırlamış olduğum patates harcını bu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra uç kısmını içe doğru rulo şeklinde elimle yuvarlayarak hazırlıyorum. Uç kısmını içe doğru, diğer uç kısmını da dışarıya doğru bu şekilde hazırlayıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Ardından bir tane yumurtanın sarısını her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra ben çörek otu ve susam karışık kullandım. Dilerseniz sade çörek otu ve susam da kullanabilirsiniz. Böreklerin üzerine bu şekilde serpiştiriyorum. Ardından yüz doksan derecedeki fırında kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Börekler fırından çıktı. Gerçekten de muhteşem oldu.
Ardından kesme tahtanın üzerine bir tane böreği alıyorum. Üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık bir patatesli börek tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ben sizler için iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık, tel tel harika bir patatesli börek tarifi oldu. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla, hatta sosyal medyada da paylaşırsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.